Merhabalar, ben Doktor Hayri GÖZLÜKGİLLER. Bugün üç Haziran iki bin yirmi, normal yaşama döndük. Normal yaşamın belirtileri yavaş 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 başladı. Allah tekrar bir pandemi olasılığını yurdumuza, insanımıza yaşatmasın. İkinci faz da umarım çok hafif geçsin. Ee, ben bir Eylül olarak tahmin ediyorum ikinci fazı. Ee, ve bir Ocak'ta da üçüncü faz veya bir Şubat diyelim, üçüncü faz, üçer aylık süreçlerle. Evet, ülkemizde güzel şeyler doluyor. Dünyada bu kadar kötü şey olmasına rağmen koskoca Amerika'nın, o muazzam Amerika'nın Osmanlı'nın çökme döneminde gibi nasıl paramparça olduğunu izliyoruz. Naklen izliyoruz yani. İnsanlar isyanda ve durdurulamayan bir isyan. Ee, Amerika'nın derin devleti başlattı bunu, bu infiali ve oradaki o zencinin, e, zencinin öldürülmesi, George zannediyorum adını, öldürülmesi dünyada bir infial oluşturdu. Ve şu anda Amerika bangır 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 bölünmeye gidiyor. Çünkü Amerika'da da fakir ve zengin eyaletler var. Zengin eyaletler fakir eyaletlerin yükünü çekmek istemiyor artık. Yani New York, Los Angeles, e, Florida, Texas gibi eyaletler, e, zengin eyaletler. Fakat bir takım fakir eyaletlerin artık e, vergi yüküyle ayakta kalmalarını sağlamaya istemiyorlar. Ülkemiz şu anda nispeten e, stabilize durumda. Ama en ufak bir kıvılcım yangını tekrar başlatabilir. Onun için herkes dikkatli olacak. Herkes birbirine böyle sarılıp öpüşüp, ki bizim ülkemiz çok sever. Gerçi ben de insanlara sarılıp öpüşmeyi severim. Ee, ama lütfen e, en azından Haziran'a, şey, Eylül'e kadar uzak duralım. Tatil için bana çok soruyorlar hocam tatil. Ya tatile gitmeyin, bu sene de gitmeyi verin. Ne yapacaksınız? Ha, ekonomi düzelecek diye kendinizi riske mi atacaksınız yani? E, kredi verilmiş de o kredi de ödenecek yani. Bu sene de tatil yapmayı verin. Gidin köyünüzde yapın tatilinizi ya. Allah ne güzel bir nimet vermiş işte, gidin köylere. Orada temiz hava, dağ havası.
Gidin oraları da yapın. Bir diğer soru, bana hep sorulan, hocam koronavirüs aşısını yaptıracak mısınız? Hayır, ben koronavirüs aşısını yaptırmayacağım. Çıkar ise, daha da ortada fol yok, yumurta yok. Yine e, internette şu anda Bill Gates'in e, seçilmiş ırk, temiz ırk olarak tabir ettikleri e, Yahudi cemaatinin, Musevi cemaatinin e, kast sisteminin en üstündeki kesim. E, saf ırk, temiz ırk falan filan. Onlara yaptığı bir konuşma var. Onlara diyor ki, siz temizsiniz. Kesinlikle koronavirüs aşısını yaptırmanıza gerek yok. Bunlar daha çok işte e, genetik yapıları zaman içerisinde bozulmuş insanların yaptıracağı bir şey. E, onlara göre kendi genetikleri bozulmamış. Ve bunu açıkladıktan sonra bizim de herhalde aptal gibi gidip koronavirüs aşısını yaptırmamız e, doğru olmaz. Ben bütün aşılara karşı artık biraz daha mesafeliyim. Evet, devletin yaptığı aşıları yaptırmak gerekiyor ama özel aşılar konusunda e, mesafem var. E, zatürre aşısını yaptırmak gerekiyor şu dönemde ama onun dışındaki aşılar konusunda lütfen biraz dikkat edelim. Bir, bu ikincisi, e, şu anda e, Trump ölüm kalım savaşı veriyor. E, Trump ne yaptı? Gitti altı bin altı yüz altmış altı nolu kanunu iptal etti. Bu kanun neydi? Bu kanunda diyordu ki insanlara kendi istekleriyle ya da e, zorla, açıklaması bu şekilde. Yani toplum sağlığını tehdit eden insanların e, ki hani koronavirüs riski taşıyan insanları kastediyor. Kesinlikle bu riski etraflarına yaymadan izin, yaymalarına izin verilmeyecek ve e, koronavirüse ait çipler takılacak. E, insan vücuduna bu çipler takip takılacak ve bununla takip edilecek. E, valla şu anda Trump herhalde paçası derdine düştü ve bu kanunu e, geri çekti. Esasında on dokuz Kasım'da başlayan, on dokuz on bir'de başlayan, ki bu tesadüfi değildir. on dokuz on biri nasıl okursunuz biliyor musunuz?
on dokuz yeni büyük başlangıç, on bir Lucifer. Yani şeytanın ve onun yandaşlarının yeni bir başlangıcı ve dünyaya hakim olma süreçleri. on bir şeytanı temsil eder. on dokuzda e, masonların büyük e, önem verdikleri sayı. Bu da yeni büyük başlangıç manasına geliyor. Ve e, bunların bunun dışında yirmi birleri var. yirmi birde de yeni büyük başlangıcın e, zaferle sonuçlandırılması. Yani iki bin yirmi bir sonuna kadar dünyada çipi takılan insanları e, başarıyla sonlandırmak. Dünyada iki bin yirmi bir yılından iki bin yirmi yedi yılına kadar büyük buzul çağı yaşanacak. Yani e, tahminen insanlar artık e, yaz yüzü göremeyecekler. Büyük soğuklar, mevsim değişiklikleri olacak. E, iki bin yirmi yediden sonrasında tabii bilmek mümkün değil. Onun için e, insanların nüfusunun hızla azaltılması lazım. Çünkü ne gıdalar bu insanlara yeter, ne su yeter. Söylediğim gibi gıda ve su savaşları başlayacak. Gıda ve su savaşları başladığı zaman da insanların çoğu ama çoğu bu işten ciddi manada etkilenecekler. Yapılan şeyler yanlış. Mutlaka ki her devletin geliştirildiği politikalar var. Politika var ama e, bakıldığında da devlet politikalarının bunu engellemeye yetmediği aleni gözüküyor. Brezilya bugün yanıyor, yerle bir oldu. Hindistan yeni hedef. Ee, Rusya zaten yerle bir, İran yerle bir. Yani adam dar, sistemin esasında sahipleri, derin devletin, derin dünya devletinin sahipleri, kendilerini saf ırk, temiz ırk veya seçilmiş ırk olarak yorumlayan ee, insanlar şu anda dünyaya hakim olma sürecine girmiş durumdalar. Tabii ben hep söylüyorum, hesabı ancak mekanın sahibi yazar. Mekanın sahibi de belli olduğuna göre, Yaradan olduğuna göre, Rabbim olduğuna göre görelim bakalım hesabı kim yazacak? Hesabı kim getirecek? Göreceğiz. Boş yere uğraşıyorlar. Ama bunlar boş yere uğraşıyorsun demek de ee, çok etkili olmayacaktır.
Ee, ne buldularsa şeytanda, şeytanın dünya üzerindeki hakimiyetini pekiştirmeye, sağlamaya çalışıyorlar. Allah bizim yar-, o, bizim yardımcımız, onların ee, kahru perişan edilmesine sebep olsun inşallah, ne diyeyim. Bugünlük de bu kadar. dokuzda canlı yayın var.